Selam, ben Ali. Bugün oyun ismi Stickwar3 oynuyoruz. Evet. Neden mi Stickwar3 oynuyoruz? Çünkü şükürler olsun ki şu Campaign modu geldi. Evet. 2022 yıllarında bize Campaign'in Coming Soon yazarak verildi. Bize Campaign Coming Soon yazarak verildi ve biz de düşünmüştük ki birkaç aya gelir. Ve 2 yıl sonra geldi. Seni tebrik ediyorum Max Game Studios. Değil mi? Max Game Studios'ta oynadı. Seni gerçekten tebrik ediyorum. 2 yıllık Coming Soon hayatımda görmedim yani. Bir Coming Soon nasıl 2 yıl olabilir birader? Sen GTA 6'yı mı çıkarıyorsun? Yani bilmiyorum. Acun'un konuşmasından da <laughs> yavaş çıktı. Benim arkadaşlarımda biri var. 165 mü? Abi seni kaldırayım bence ben ya. Evet, ben bunu yaşlı açtım bu arada. <laughs> Videoda açacaktım. Evet, çok da problem olmaz. Direkt campaign oynayalım abi. Burada iki eleman var. İsimlerini unuttum bu arada. Evet, ben bu oyunun multiplayer prosuydum yani professional. Medusa mı? Bir dakika, bu Stick War 2'nin devamı mı acaba? Dur lan oğlum telif yemeyelim. Yemem değil mi? Oğlum oyun telifiyse bak maxgames Studios. Basarım lan odanız. Evet, bir yerde. Biraz ses alalım o. Su var. Su, toprak. Alev. Oğlum bu neyin kafası? At kafası. Evet. Alev. Wow. Damn. Alev bize ne yaptıklarını gösteriyor. Şşş falan diyor. Diyor ki bunu sana öğretiriz ama bizi buradan çıkaracaksın baby. Bunlar da düşünüyor, çıkarak mı bunlar ya? Diyor falan diyor. Sonra çıkıyor bu elektrik sanatı ya. Nesin lan sen? Evet, Alev Alev diyor, bizi de çıkar lan. Bizim de farkımız var. Evet, alev, toprak, su. Mükemmel üçlü. Sonra üçü birleşiyor ve Hamdi Bey geliyor. Wow, ağaç oluştu. Bu ne, 200 yıllık çınar ağacı falan mı? Herkes şaşırıyor, oh my god, nasıl olabilir? Ateş diyor, gelin gelin. Burası bizim evimiz. Herkes bakıp şaşırıyor, diyor bu ne, bu da ne lan? Evet, hızlı ol abi, bu ne ya? Evet, merdivenlerden gidiyoruz. Bu ne oğlum? Mana rengin içinde. Bu oyun burada stick var. 2'nin devamı. 2 bu arada Google Play diyor. Google'da oynanıyordu abi. Manyak oyundu ya. Old oyundur. Yani çemik tayfa bilir bence onu. Bu da vardı oğlum içinde. Bu 2'nin devamı mı lan? Bu adam stick var 2'de vardı. O oyun bayağı eski bir oyun. Yani 2009'da Stick War çıkmıştı. Ondan birkaç yıl sonra sanırsam. O oyun da güzel oyun daha. İskelet lan bu Necromancer gibi bir şey yani. Necromancer. Necromancer ne? Necromancer. <sighs> Evet abi, biraz hızlı olabilir misin dayı? Video bitti bile de evet. İskeletler falan, kılıçlar falan. Bükülmüş ya da kılıcın şekli öyle. Toprak, ateş ve su okuldan kaçmaya çalışıyor. TR'de Max Gün. Evet, kralı bayıltmışlar. Oo, arkada sular var. Demek su bayıltmış. Büyücü de bayılmış. Her şey zindandan kaçmış. Lanet olsun Spearton. Onları bulmamız lazım ha. Onların hepsini öldürmeliyiz Spearton. Stick var.
Stickwar. 3 yazısı gelsin birader. O boş boşuna konuştum o kadar. Stickwar3. Yani loading match. Wow damn. Oğlum üşüdüm lan, dur. Yorganı örteyim abi. Select a miner. Select a miner no. Madenci seç. Kristaldan altına yap. Ya ben gold istiyorum. Bana ne, bana ne, ben gold istiyorum. Bana ne? Ya şunlardan al abi. Archer'dan. Bir okçu, bir de iki tane sword rat. Kılıç adam. Kılıç adam mı? Kılıççı işte. Hadi lan. Çalışın köle. Çalışın madenciler. Abi köle değil mi lan bunlar? Emekçi insanlar kardeşim. Emekçi insanlar bunlar ya. Evet. Ne yapacağım şimdi? Evet şu da. Tamam. O demek sen geldin ha. Bana vuracağını mı zannediyorsun seni lanet olası? Pislik o ne oluyor lan? O adam kan aldı bir an. Dese de git. Archidon seçmeyi bırak. Dur abi. Ya tutorial'dayız oğlum. Bunu da mı kaybedeceğiz birader ya? Tamam koş koş. İyi devam, iyi devam. Siz daha hızlı çalışın abi. Ya burada mı kaybedeceğiz ya? Burada da stickwar Legacy gibi yükseltme falan var mı ya? Bu elemanlarımızı. Oo. Oo oğlum bunlar ne oluyor birader? Kanadı falan. Lan kanıyor birader sanırsam. Bu ne? Archidon zaten biz Archidon var abi. Bu ne? Cyclover. Lastik lastik. Oğlum dur bir geriden gelip. Böyle Allah Ekber. Bismillah. İp saldırı yapmamız lazım abi beyler. Ya Osmanlı taktiği yapalım mı? Bazıları arkadan bazıları önden falan. Madenci. Oğlum bu madenci niye 3 yıldız birader? Otel mi burası? Madencileri yaptığı saygısızlık. Yani farklı ülkeler olabilir ama bunu yine de kabul etmem lan. Madenciye saygısızlık yapmayacaksınız oğlum. Emekçi adama saygısızlık yapılmaz lan. Ulan oğlum siz burada ne şakal yapıyorsunuz? Geri çekilmemiz daha iyi olabilir abi. Atma oğlum, nesin sen birader? Dur ya. Oğlum nasıl mesafe? Kimler kristal? Sen gold ol. Zaten goldsun değil mi? Pardon. Sen kristal. Herkes gold. Niye benim elmasım daha fazla? Ha şu an daha fazla değil. Oğlum bu kırbaç özelliği yok. <laughs> Ne güzel hızlı çıkıyorlardı. Kendim çalışsam mesela daha mı hızlı olur? Yok gene aynı sanırsam. Kule falan da yok şu an. Ben multiplayer pro'su olduğum için arkadaşlar professional bir şekilde biliyordum tabii oyunu. Hayır bakın ben kaptanınız olarak gidiyorum. Bir bakalım, ben uzak görüşlü bir kaptanımdır. Biraz hızlı gidelim. Biraz daha böyle şaplak atalım falan. Daha hızlı gidelim.
Hadi bakalım. Oğlum bunlarda niye 3 yıldız falan var lan? 3 yıldız olunca professional falan mı oluyor? Usta döner. Usta oluyor 3 yıldız olunca sanırsam. Daha hızlı çalışın abi. Oğlum okçu olmak sıkıcı ya. Ya al bunu. Kolaydı lan. Ya tutorials bir zahmet kolay oldu birader. Continue. Evet, şimdi ne var? Year 671. Chapter 1 671. yıl mı? Wow. Tutorial complete. Rage. Rage Senior AC gibi bir şey mana ma. Evet, Rage açıldı. Rage'i nasıl bulduk abi? Chest'ten falan mı bulduk birader? Ne alaka bu? Bunlar ne bu arada? Alttaki dükkanmış. Bunlar da wow. Giant. Her şeyde kostüm falan alabiliyoruz abi. Bunlar personal falan diyor. Volta it's ambush. Bu bir ambush mu? Lan Doors? We are being Ha, güneş kanka. Tamam, anladım abi. Diyor ki yani güneş batmadan hayatta kal. Ya da güneş batana kadar hayatta kal falan diyor. We are being attacked. Şunları çağıralım. Hızlı ol, hızlı ol. Elmas yok, pardon. Geri mi çekilelim? <clears throat> Gerçekten bana okçuları mı göstereceksin? Kale okçularını. Ya bilmiyorduk abi ya, çok sekiyor. Sen ne 25'ten topladın lan? <clears throat> Terbiyesiz adam ya. Oğlum bunlar niye bu kadar güçlü? Abi tavus musunuz? Ambush mu? Bak bak, dosttan mı? Böyle bir şey var ya, böyle fanlar falan. Bir video çeksin, ünlü bir adam senden sonra video çekiyor ama fanlar sana diyor videoyu çalmış falan. Bana da gelmişti abi. Onur Bilge'den video çaldın diye şey gelmişti. Bana çektikten sonra Onur Bilge video çekmişti yani. Ben Brawl Stars kostümler falan videosu. Şu videoyu kaldırmış. Oh hey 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 hey. Abi siz Zeus musunuz? O kalkanı falan mı var oğlum? Ne ayak lan bunlar oğlum? Geri geri gidin. Oh be, artık şu madencileri de böyle geri çekebiliyoruz falan. Oğlum gitmiyor mu bunlar? Canları hep gidiyor bunlar ya. Abi şunların canı falan dolsun abi. Gene geliyoruz. %50 bu ne? %25 var be. 5 saniye. Saldırın. Aa, madenciyim yok benim ya. Ben unutmuşum ama oğlum ben birader. Bak gene patladık ya. Bu enerji o 4 tane şeyden biri miydi? Yıldırımcı falan var diye kafası. Burada niye Magical var?
Abi hadi. Hadi. 50 tane yap. Rage ile direkt atlayacağım abi. Alın lan. Ha, Rage buymuş oğlum, ben kanıyorlar falan zannediyordum. Ölmeyin oğlum. Ölmeyin be abi. Oğlum abim be, ölmeyin be. Oğlum çok hasar veriyor lan. 6-6 falan iyileşiyoruz. Hadi bakayım, 30 saniye kaldı be ya. 30 saniye dayanabilir misiniz be ya? Manyak iyileşiyorlar ha. Güzel.
Attack.
Ya. Dur. Bak bak bak. Ya hak. Kazandık be abicim. 10 saniye kaldı be ya. Evet, kazandık abi. Kolaydı açıkçası. Tam böyle bitirebilir miyim? Yok, havada kalıp bitirmek istemişim. Wow, kazandın. Çok mükemmel. Çok zordu. Evet, King Zerek map'i falan. Yıldırım geldi artık. Abi şunu da ekleyelim. Tamam, devam. Bunu da oynayıp videoyu bitirelim abi. Ben uzun video yapmayı sevmiyorum çünkü telefondanım. Bu ne? Oha, bunu araştırabilir miyiz? Yakınlaştıramıyorum ama. Buradan böyle falan gidiyoruz. Burada sarı Kolezyum'a benziyor lan bu. One Piece izleyenler bilir. Şöyle şöyle. Yani kanka. Uzunmuş bir tık yani ama uzun olması daha iyi kanka. Çünkü 2 yıldır beklediğiz oğlum. 2 yıldır bekledik birader. Uzun ol yani. Aa şunu. Oo wow. Normalde normal duruyorum. En fun start. Eğlenceli bir başlangıç for gamers. Oyuncular için don't even try. Denemek, deneme. Hard oynayabiliriz abicim. Aa, Spearton'la o zaman normal. Aa, biz normal oynayalım da sonraki bölümlerde falan hep full hard oynarız. Full insane oynarız falan. Ya güzel olur. Aa, daha iki tane daha yapmalıyız. Başına isim falan koyalım. Jeneratörler. Spearton'larla dövüşeceğiz abi. Hem de Voltaic Spearton'larla kanka. Yani bir tek elektrikli elektrikli falan elemanlarla. Aa, bu şey de var. Tamam, Spearton yapalım abi. Bunlar saldırabilir. Oğlum emekçi adam. Ay, emekçi adam savaşa karışmaz birader. Yok, Türkçe unuttum. Emekçi adam savaşmaz kardeşim. Emekçi adam alnının teriyle çalışır. Onu savaşa götürmeyiz. Tamam, çok gaza geldim. Şimdi çok elmaslı bir şey yok o yüzden. Mesela 6 tane madencimden sadece ikisi elmas kassa olur buradadır. Buradadır lan. 110 altın geliyor hem de elmas. 100, 100 bir dakika bakalım, elmasım 50 105. O çok fazla. 5 daha fazla. Yani idare eder. Hiç yoktan iyidir abi.
Bir tık daha madenci. Muhtemelen biri kristala gelecek. 3 tanesi altında, bir tanesi kristalda. Oğlum bu stickwar 2 zamanlarında falan mana falan diyorlardı buraya. Mana ruh gibi bir şey sanırım. Bu ne? New Trees. Yeni bir şey işte. Ha, biliyoruz abi. Stick War Legacy'den biliyoruz. O bir dakika, o zaman yakında geliyorlar demek ki. Low field. Tamam, bir tane şundan, bir tane iki tane de bunlardan. Bir dakika, bir şey gördüm. Tamam, gelmiyorlar. Korktum ya. Kanka 7 tane var. İkisi sadece elmas kasıyor. Güzel. 8 tane. 8 iyi. Has. Has. Ha. Bir kaçalım abi. Veremem burayı bu arada ben sana. Güzel taktik. Okçu yardım et okçu. Okçu. Evimin tersini gördün mü? Okçu geberiyor. Oğlum yardım. Oh be. Dostum dostum. Güzel öldüm birader. Tamam, şurada duralım abi. Ölme lan. Yaşayabilirsin. Senin inancın da var ve sevgin de var. Aa, iki kere aynı basamıyoruz ya. Şimdi niye bu madenci niye basabiliyorum o zaman? 105 şu an 110 gelmesi lazım. %20 kanka şu an. Biraz elmas azaltalım abi. Sen gold ol. Bir dakika, hangisinin canı az? Şunun. Sen git kanka. Abi acaba bir tık bakabiliriz gibi. %30. Oo, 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 oo. Çok çok kaybetmek istemiyorum. Asker, o yüzden böyle yapalım orada. Tekli 300 elmaslık oluyoruz ya. Bu özellikle. Ama güzel hasar veriyor yani. Abi hepsi elektriklendi birader ya. Düzelmiyorlar mı lan? Tamam, git düzeliyor. Bir 5 falan hasar veriyor, sonra düzeliyor. Oğlum çok yavaş bu oyun ya. Birader biraz da kristal kalsın oğlum. Çok fazla param oldu. Çok sıkıldım. Biz Archidon'la gidelim abi. Saldırın askerler. Durun, elektrik gelsin sonra saldırın. Tamam, şimdi saldırın. Biz bunları alırız ya oğlum. Ulan alayını alırız abi biz ya. Rage'e bastım abi. Sinirliyim abi. Oğlum biz böyle alırız ya bunları.
Şimdi biri önünde durmalı. Sen o erkekliği yapacak adamsın. Öldü evet. Arkadaşın sizin aranızda öldü. Değerine bilin lan. Kolay kolay mı gidiyor? Aga bu ses. Aa, Super Legacy. Oğlum özlemişim lan. Yıl 671 ayla. Abi artık Spirit'ınlar geldi ve Spirit'ınları diğer bölümde kullanacağız. Abi böyle onu YouTuber'lar gibi oldu lan. Böyle en heyecanlı yerinde diğer bölüm, diğer bölüm, diğer bölüm. Evet artık Spirit'ınları da açtık. O yüzden diğer bölümde yapacağız. Aa, bu bölümleri tekrar tekrar oynayabiliriz lan. Evet şu ikisini de alıp artık videonun sonuna gelelim. Geliyorum. Geliyorum. Geliyorum kanka. Oğlum benim 15 elmasım var. Niye 15 oluyor kanka bunlar? Oğlum benim zaten 15 elmasım vardı. Oyun benimle dalga geçiyor sanırsam. Niye yapıyorsun oyun? Aa, burada multiplayer falan da var da kanka. Multiplayer oynamak hiç içimden gelmiyor ya şu an ya. Campaign modu var şu an. Acaba burada campaign modunda geç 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 geç. Pardon abi, elim çarptı. Neyse artık videonun sonuna gelelim. Beni izlediğiniz için teşekkürler ve diğer NPC YouTuber'lar gibi hep bunu söylemek istemiyorum. O yüzden videonun sonunda söyleyeceğim. Buraya kadar izleyen zaten bir zahmet kanka bir abone olup like'ını. Ya abone olmasan da like'ını alırım kardeşim. İzlenmelere göre çok az like'ım var. Neden? Telefondan video çekiyorum kanka. Yani benim belki benim suçum olabilir yani. Neyse görüşürüz. Ben daha yeni bölüm oynamayacağım. Eski bölümleri hard'da falan oynarım zaman. Benlik bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.